Değerli kardeşlerim, Aydın ilimiz Germencik ilçemizden Başkanımız Ruhi Bey sol tarafımda. İzmir'de ikamet eden yine aynı Aydınlı olan Esat Çağrıcı, Yalnız Efe sağ tarafımda. Başkan yardımcımız Ferhat Gülgün yine yanımızda. Evet, Boyacı Salih'imiz yanımızda. İşte büromuza geldi. Şu anda bir hatıra klibi çekiyoruz. Yani Aydın ilimiz Germencik Yörükler Derneği ayağımıza geldi. Arkamızda afişimiz. Omuz omuza, el ele, diz dize yaşamaya devam edeceğiz. Şanlı bayrağımızı, ay yıldızımızı bu üzerimizdeki poşular olduğu müddetçe, bu yörük kıyafetlerimiz olduğu müddetçe ilelebet dalgalandıracağız ve gelecek nesillere güzel bir miras bırakacağız.
Evet.
İnşallah.
Buraya işini gücünü bıraktın geldin.
Evet.
Yörük kültürüne, örf adetlerimize, gelenek ve göreneklerimize katkıda bulunmak için geldin.
Evet. Evet.
Evet, anlatabilirsin.
Şimdi ne anlatayım? Akrabaların toplandığı bir yere biz gelmezsek olmazdı. Çünkü biz de gönül verdik. Antalya'da olmuş, Ankara'da olmuş, Kırşehir'de olmuş, hiç fark etmiyor. Nerede Yörük kardeşimiz varsa bizim kalbimiz orada atıyor. Bu vesileyle Veli abimizi tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kendisini bizi karşıladı. Ayrı ayrı Allah razı olsun diyorum. Cümleten hayırlı akşamlar.
Esat Bey diyor ki, keşke diyor işimiz gücümüz olmasa yörükleri ev ev hane hane ziyaret etsek diyor. Evet Esat.
Aynen doğru söylüyorsun Veli abicim. Bizler her yerde varız, her yerde daima gideriz.
Evet.
Hiçbir zaman geri dönüş yapmayız. Daima önümüze bakarız.
Daima istikbale bakarız. İnşallah.
İstikbale aynen öyle. Teşekkür ederim sizleri bizleri kabul ettiğiniz için.
Allah razı olsun.
Misafirperverliğinize çok teşekkür ederiz Veli abi.
Yüreğinize sağlık. Evet Ferhat Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Öz ve net.
Bu etkinliği düzenleyen önce bir teşekkür edelim. Bizi kabul eden Veli Tez kardeşimizi teşekkür ederiz. Nerede bir yörük çadırına duman tutuyorsa biz oradayız.
Ne güzel söz. Alkışlanacak söz.
Evet Salih Bey.
Toplum içerisinde nerede ne olursak olalım, kişiliğimize sahip olduğumuz müddetçe biz Yörüklerle beraberiz. Bir iç içeyiz.
Amin. İnşallah. İnşallah. Esat çağıracak. Vallahi.
Bakma bakın işte, sıkıntı yok.
Şöyle güzel çektikten sonra siz de yemeğinizi yiyin.
Ha.
Ondan sonra tekrar sohbette.